Şu anda toplumda genel bir kanı, bir seçim kararı alınırsa M H P'nin baraj altında kalacağı yolunda. Ancak ilk kez Türkiye'de bir anayasaya seçim tarihi konuyor. Yani muhalefete çok açıkça baraj altında kalabilecek olan muhalefet partilerine anayasal taahhüt ve anayasal rüşvet veriliyor. Deniyor ki bakın siz bu anayasaya evet derseniz seçimler üç Kasım iki bin on dokuzda. Yani ben sizi üç Kasım iki bin on dokuza kadar mecliste tutacağım. Bu anlamda, bu anlamda ilk kez bir seçim tarihi anayasada yer alıyor. Öte yandan cemaatçi olmakla herkes suçlanırken, FETÖ'cü olmakla herkes suçlanıp, bağı olan olmayan herkes bir şekilde soruşturma konusu edilirken her nedense en çok yer alan siyasi ayağı hiçbir şekilde soruşturma konusu edilmiyor ve A K P bu anayasa değişikliği sürecinde de bu siyasi ayağı soruşturma konusu etmeyeceğini gösteriyor. Çünkü aynı şekilde kendi içindeki o siyasi ayağa da hiçbir şekilde dokunmuyor ve onlara da eğer siz benim yanımda yer alırsanız bakın size de üç Kasım iki bin on dokuza kadar siz de mecliste kalacaksınız gibi bir anayasa ile taahhüt veriyor. Bu da bir anayasal rüşvet. Benzer bir konu, benzer bir konu dokunulmazlıklar kaldırılması sonrasında zamanlama itibarıyla bu dönemde tutuklamaları gerçekleştirilen H D P milletvekillerini düşünürsek, meclisten çıkan H D P'nin daha sonra meclise dönmesi ve A K P ile siyasi pazarlık konusu durumunda başkanlığa evet denileceğinin ifade edilmesi.